Hello.
Mayor Mister İmamoğlu. Very glad to meet you.
How are you? Me too, thank you.
Thank you for
Welcome. Nice to see you.
İyi günler.
my wife.
Hello. Aa, ben de memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Ne güzel.
Aa, Türkçe çok az ama.
Ne güzel, harika. Ne güzel sizden tanışıyorum.
Bizim başkonsolumuz.
Teşekkürler.
Evet.
Hello, nice to see you.
Hello, hello.
Nice to see you.
Meet you, thank you. Very good to see you.
This is my wife, Ludmila.
Nice to meet you, sir.
Oh, very, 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 very happy to see you.
Thank you very much.
I'm sorry, I don't know. Uh, you will come with your wives.
We have huge delegation.
Uh, I'm alone today. <laughs> Sorry about it.
Igor, merhaba.
Igor, how are you?
Tercümanım.
Evet, biliyorum, hatırladım sizi. Me
Katerina, merhabalar.
Hello. Merhaba, nasılsınız?
Çok iyiyim, siz nasılsınız?
Memnun oldum.
It's also wife of Igor.
Yok, yok.
But I'm consul.
It's up to you.
Please, please, please.
Thank you very much. Tamam, kalmışsın böyle. Ne yapayım abi?
Ee, gerçekten bu savaşın bu yüzyıla hiç e, yakışmadığını ve e, bizi çok üzdüğünü birçok toplantıda e, dile getirdim. iki bin yirmi iki yılında bir ülkenin bir ülkeyi işgal etmesi e, ve bunu e, meşru bir hareket olarak e, tariflemesi mevzu veya konu ne olursa olsun kabul edilebilir bir şey değil. E, elbette e, her iki ülkeyle de deniz komşusuyuz. E, tarihi çok eski bağlarımız var. E, dolayısıyla kurduğumuz da e, dünya e, ölçeğinde evrensel duygularımla ifade ediyorum. E, bu noktada e, yapılan bu işgale karşı olduğumu ve Ukrayna halkının e, yanında olduğumu dile getirmek isterim. E, bu konuda savaşın e, ilk hem e, Kiev Başkanı'yla e, görüştüm ve e, hem de Odessa Belediye Başkanı'yla e, görüştüm. E, ihtiyaçları e, ile ilgili konuştuk. E, ve bu noktada e, Odessa'ya iletilmek üzere e, ilk desteğimizi e, sınıra yolladık. E, tabii orada e, Türkiye'nin ilgili kurumlarıyla hareket ettik. Yine daha sonrasında da bir on tır malzememizi de e, Polonya'da, Varşova'da olan e, e, sizin Ukraynalı e, vatandaşlarınızın ihtiyaçlarına dönük tespitleri Varşova Belediyesi ile çalışarak Varşova'ya bizzat kendim giderek teslim ettim ve orada Ukraynalı aileleri ziyaret ettim. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti olarak hükümetimizin, devletimizin e, Her şeye rağmen bir uzlaşmanın, bir barış olduğunu biliyoruz. E, bu konuda de desteklediğini biliyoruz ama ben de e, İstanbul'da Ukraynalı e, misafirlerimizin konaklama veya benzeri ihtiyaçları her türlü hazır olduğumuzu belirtmiştik. Bunu tekrar ifade etmek isterim. E, bu e, sizi ağırlıyoruz. Elbette bir an önce e, barışın tesis edilmesi ve e, tahmin ediyorum beş milyon e, Ukraynalı e, dostlarımızın, komşularımızın ülkelerinden e, ayrılmak zorunda olduğunu e, bilmemekle beraber bir an önce yine insanların kendi ülkelerinde e, barış içinde yaşamalarını e, diliyorum. E, bu konudaki e, dilimizin, tavrımızın ve bakışımızın bu olduğunu ve her yerde e, biz birçok savaştan sonra kurulmuş bir ülke olarak e, diyoruz ki en değerli felsefe gerçekten yurtta barış ve dünyada barışın tesis edildiği bir hayat.
Угу.
Тому саме з такими почуттями підтримки.
Я абсолютно поділяю ваші погляди про мир в державі, мир у всьому світі. І нація – це миролюбиві.
Ben fikrinize katılıyorum ve bu çok değerli bir felsefe, yurtta sulh, cihanda sulh, Ukraynalılar için de geçerli olduğunu ve Ukraynalıların paylaştığını ifade etmek istiyorum.
І ви ж пам'ятаєте, мабуть, так само слова, якщо забрати Чорне море, то ми стаємо сусідами, і навіть море нас не розділяє.
Ve e, Sayın Atatürk'ün ifadesine göre eğer Karadeniz ortadan kaldırılırsa aramızda bir şey kalmayacak, bir, bir ortak bir sınıra sahip iki ülke olarak yaşıyoruz.
Ми дійсно надзвичайно близькі народи, незважаючи на це море, на відстань і на, навіть на мову. Все рівно це нас не розділяє.
Elbette biz iyi komşuyuz. Karadeniz bizi birleştiriyor. Dildeki farklılık, farklılıklar, adetlerde küçük farklılıklar bizi ayırt, ayırtmaz, ayırtmıyor ve biz birbirine çok benzeyen bir iki milletiz.
Я би хотів, щоб якщо нам вдалося укласти цей мир, і він би називався Стамбульський мир, щоб він тривав найдовше людства.
Benim düşüncem bir bu, bu savaş bir barışla sonuçlansın ve sözleşmenin İstanbul Sözleşmesi ben şahsen
А я дякую вам за те, що ви надали гуманітарну допомогу для України.
Bu in, verdiğiniz insani destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum Ukrayna.
Дійсно, Україні багато чого потрібно.
Gerçekten şimdi Ukraynalıların birçok iş, şey, şeylere ihtiyaçları vardır.
Зараз є в медичних препаратах, які для якби особисті оці аптечки.
Şu anda e, e, yardım e, tıp malzemeleri, medikal mal, ekipman ve malzemeleri, özellikle e, özel e, medikal e, diyorum e, Ukraynalılar için e, ihtiyaç duyulan en e, önemli malzemeleri
Да, особисто, да. Я хотів би зразу передати вам звернення, це лист звернення з проханням розглянути можливість. Саме мова йде про те, що чи можна було поставити так само для Одеси, оскільки Одеса є фактично при кордоні з воюючим Миколаєвом, і багато поранених поступає туди, і їм так само потрібно для фронту.
ve e, bu e, malzemelerin, ekipmanın büyük bir kısmı Odessa'ya teslim edilecek. Çünkü Odessa şimdi e, yakın ve e, Odessa hastanelerine birçok yaralı e, savaşçılarımızın ve sivillerinin bir tedavi altında bulunmaktadır.
Якщо була б така можливість, ми були б дуже вдячні.
Eğer bunu bir, bir uygun görürseniz biz size çok çok minnettar oluruz.
І, звичайно, ви знаєте, що в Одесі, в мене якраз дружина з Одеси, е, красується Стамбульський парк, один з самих кращих місць в місті.
Ve e, sevdiğimiz Odessa, benim eşim zaten Odessalı, e, muhteşem İstanbul'un desteği e, İstanbul Parkı vardır.
Одне з самих кращих міст в самому місті, в Одесі.
E, ve İstanbul Parkı e, Odessa'nın birincisi oldu, en güzel yerlerinden bir tanesi.
І я дуже би хотів, щоб ви могли відвідати, зустрітися з усіма чиновниками і погуляти по цьому гарному Стамбульському парку, який є свідченням
Ve ve Odessa yöneticilerinin bir, bir selamı iletiyorum.
цього.
Savaş bitti. Odessa, Odessa'ya ziyaretinizle bekleriz.